Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni, çok güzel ve gösterişli bir model hazırladım. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız beğenerek, izleyerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, özellikle arkadaşlarınızla, yakınlarınızla paylaşabilirsiniz kanalımı, videomu önerebilirsiniz. Bu şekilde de bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İplerimin numaralarını vererek başlayayım arkadaşlar. Ee, pembe ipim dört yüz yirmi dört numara. Birçok şeyde kullandığım, birçok yazmaya giden bir renk. iki yüz doksan bir numara böyle mavi tonlarında bir ipim var. dokuz yüz yirmi numarada kiremit tonlarında bir ipim var. Leylak marka yine. Modelimi şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde gerçekten çok gösterişli, hoş duran bir model. Uzun zamandır Instagram'da da e, yapılışı çok isteniyordu. Biraz zahmetli olduğu için ancak bugüne kısmet oldu diyelim. Yapılışına geçelim arkadaşlar. Alttaki beş zürafa üzerine dört tane zürafa yaparak başlıyoruz. Şöyle dört zürafanın başına batarak ipimi atıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Eksilterek ikiye kadar düşüreceğiz. İki taneden sonra ipimi atarak tekrar başa geçiyorum. Şöyle ikinci zürafama batarak bir halka oluşturuyorum.
Çok büyük olmasına gerek yok halkamızın. Şöyle orta boylarda bir halka yaptım. Halkanın içine batarak ipimi şöyle başa geçiriyorum. Buraya dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle çok büyük olmayacak. Yine orta boylarda dört tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde ilk pırpıra batarak başa geçiyorum. Sonrasında bu ilk pırpıra bir kez daha batarak küçük zürafa yapıyorum. Bu üst kısma beş tane zürafa yapacağım artırarak. dört pırpırla başladım. beş adet zürafa yapacağım. Şöyle son pırpırın içerisine iki kere batıyorum. beş tane zürafam oldu. Burayı da altıya kadar artıracağım. Şöyle ilk zürafama batarak başa geçiyorum. İlk zürafama ve son zürafama batarak burayı da altı zürafaya çıkaracağım. Tekrar başa geçiyorum. İlk zürafama batarak ve zürafa sayımı burada beşe düşüreceğim.
Bir kanadını yapmış oldum yeşilimin. Şöyle alta geçiyorum. Buraya yine dört pırpırla başlıyorum yapmaya. Aynı bu şekilde yapacağım diğer kanadını da. Şöyle dört pırpırla başladım. Pırpırımın başına geçtim. Buraya dört pırpırla başlayıp dört beş zürafa üzerine altı zürafa ikinci sıra, üçüncü sırada tekrar beş zürafa olarak bitireceğim. Bu kısmı kamera arkasında tamamlayayım, videomuz uzamasın. Daha sonra model kısmının yapılışına geçelim. Yeşil kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Pembe ipimi aldım. Şöyle ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Yine zürafa yapmaya devam ediyorum. Yeşil kısmı beş zürafa ile bitirmiştik. Üzerine dört adet zürafa yapacağım. Şöyle dört zürafa ile başladık. İpimi başa alıyorum. Bir zürafa kalana kadar eksiltme işlemi yaparak devam ediyorum.
Bir zürafa kalana kadar bu şekilde yaptım. Bu şekilde ipimi kestim. Buradaki son yeşil zürafadan ipimi tekrar tutturuyorum. Tepedeki zürafama batıyorum. Şöyle çok bol olmayacak. Şu şekilde çok hafif bir bolluk bırakarak buraya tutturdum. Buradaki yeşil zürafama iniyorum. Yine ipimi çok bol bırakmıyorum. İpimin iki kat olması için şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Çünkü bu ipin içini dolduracağız ve daha düzgün durmasını istiyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şu anda iplerim iki kat. Çevirerek bu kısma sinek kanatlarımı yapacağım. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Tepe kısmına çıkarak tekrar aşağıya iniyorum. Böyle minik sinek kanatlarından beş tane yapacağız buraya.
beş tane tamamladık. Tekrar bu tepedeki son zürafama batıyorum. Buraya bir pırpır bırakacağım. Şöyle tepedeki zürafama bir pırpır yaptım. Tekrar buraya bir düğüm atarak beş adet daha sinek kanadı yapacağım. Oldukça zahmetli bir model arkadaşlar. Fiyat bilgisini de videomun sonunda vermeye çalışacağım. Genel olarak sayfamda, kanalımda yaptığım modellerin ortalama fiyat bilgilerini videolarımda vereceğim inşallah. Şöyle beş tane yaptık. Tekrar bu yeşil zürafama batıyorum.
Son hali bu şekilde. Şimdi şu kısmı da tamamlayayım ve üzerinin süsünü tekrar birlikte yapalım. Bu şekilde diğer modelimi de tamamladım. Şöyle ufak bir süsleme yapacağız. Buraya bıraktığımız pırpıra üç tane pırpır yapacağız üzerine. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde gerçekten çok hoş bir model oldu. Yazmalarda da oldukça gösterişli duracak bir model. Fiyat bilgisine gelince arkadaşlar, ben sipariş almıyorum. Verdiğim fiyatlar ortalama fiyatlar ve fiyat birçok şeye göre değiştiği için, yani el emeğinde, iğne oyasında, işçiliğe göre kullandığınız motif sayısı, malzeme, yani fiyatı belirleyen birçok etken var. Bunlara göre ben ortalama bir fiyat veriyorum. Bu modeli e, malzeme hariç olarak yüz elli T L'ye yapılabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu ortalama bir fiyat, işçiliğinize göre siz kendi fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Ortalama yüz elli T L'den yapılabilir. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.